Çekil, git artık düşlerimden. Bıkıp usanmadın mı benden artık? Gözlerimden, yüreğimden, içimden ve var olan her şeyimden git artık. Dokunma, kirletirsin beyazları. Konuşma, tüketirsin satırları. Mehtabı bırak, doğan ayrılık. Çekil, şafak, gelen
Çekil git, şafak gelen aralık. Kanıyorum zaten, uzak dur benden. Sebebin olurum, yakanın olurum. Çekil git yolumdan, ölümün olurum. Ve git artık. Ne olursun git benden. Konuşma, nefesini al benliğimden. Ben soluğunu kesmeden, sus demeden, sus ne olur söylemeden, git bir daha Allah aşkına hiç dönmeden.
Dönmeden. Yıkıl git artık hayallerimden. Kumdan evlerin yıkıldı artık. Taşlarımdan, oyuncaklarımdan, beynimden ve yaşayan her şeyimden git artık. Uzanma, karaya çalarsın günlerimi. Söylenme, devrik tümcelerim olursun. Ne öznesini ne yüklemini kurtarabilirsin. Çekil, bırak, bütün, düşüncelerimi.
Çekil git, bırak bütün düşüncelerimi. Yaralıyım zaten, şöyle dur gönlümden, derdin olurum, korun olurum, çekil git, harın değil külün olurum ve git artık, ne olursun git, git gözlerimden, kal yerinde öylece, ses etme, mevsimler solsun senelerce, mümkünse çıkmasın o iki hece, öldü de bitsin bu işkence.
Öldü de, bitsin bu işkence. Ya da bir sonbahardı, sarardı de, düşen her bir yaprakta uzaklaştı de. De ki gövdeden dal kırıldı, kopan candı, yıkıldı de. De ki öldü, öldü de, yaşamaz de, olsun de. De ki bitti, bitti. Kar yağdı, yağmur aktı, sonra toprağa karıştı, kurudu de. Soldu de. Ne bileyim işte, kısaca öldü de.
Ne bileyim işte, kısaca öldü de.
Ve çekil git artık, gölge etme, alın yazısı gibi görme. Değilim bir şeyin, olmadım hiçbir şeyin. Çekil git artık ne olur. Çekil git, kötü söyletme. Yaşamaz de, olsun de, de ki bitti, bitti de. Kardı yağdı, yağmurdu aktı, sonra toprağa karıştı, soldu de. Ne bileyim işte, kısaca öldü de, öldü de.